Güncel neredeyse bütün oyunlar açıyor sağ olsun. Çabuk izliyor demiş. Köprüyü geç, ben seni korurum. Foley'nin koruyucusu. Katarina'ya bilmem neyden kaçarken at sırtında eşlik et.
Mafya serisi.
Ne?
Mafya serisi.
Mafya 2'yi oynadım. 1'i oynamam. 3'ü de oynadım aslında ama görüntü kalitesi kötüydü. İyisini çektim mi hatırlamıyorum. Yalan olmasın. Lan kadını unuttum mesaja bakarken. Musa beğeni atıyor, mesaj atmıyor ama inşallah beni duymuyordur.
<laughs> Bak, aynı soru.
Yani çünkü 3 kere seslendim. Bakayım TikTok'a sesim gidiyor mu acaba? Gidiyor. Buraya kim mesaj atmış?
Bir dakika bir sanki ama sana göre. Bekle bakıyorum.
Tamam. Musa ses ver.
E, hikayesi
Heh.
hikayesi zombi oyunu olsa bir şey olur mu?
Mesela.
Ya mesela ya işte hikayesi zombi oyunu, bir tane zombi oyunu. Bir dakika açacağım onu. Hani zombi oyunlarını seviyor musun?
Hayır, şimdi şöyle bir şey. Birinci önceliğim YouTube'a video çekmek ve hikaye oyunlarını seviyorum. O yüzden hikayeden devam ediyorum normalde. Ay, attan indim yanlışlıkla ama ata geri bindi otomatik. Tiber adasına git, orada Machiavelli'yi bul. Beni bekliyor olacak. Peki ya sen? Benim burada kalıp nöbetçileri oyalaması gerekiyor. Tek parça halinde geri dön yoksa kendimi asla affedemem demiş. Gidin. Rabia burada mısın? Bir infaz gerçekleştirmek için derken tabii ki de her zamanki gibi bu yazıya da yetişemedim. Adama bak, geri gidiyor. Öndekiler bana doğru koşuyor, o bana doğru gelmiyor. Yere düşürdüler, inşallah buraya dönmez.
Abi Lift 4
Ne?
Hı hı. Lift 4 Dead 2 oynadın mı hiç?
Oynamadım. Şöyle oynamadım. Sadece internet kafede biraz oynadım yani, hani o kadar.
Onun bak serisini çekebilirsin. Ben onu çekmişim yani serisini. Çok güzel sarıyor. Tuttu da yani.
Düşünürken dayak yedik. Dur şimdi. Önceliğim FarCry4. Assassin's Creed serisine devam etmeyi planlıyorum. Yayına devam edebilirsem tabii o da. Ufak birkaç sorun var. Bir süre yayına veda edeceğim. Sonra gelir miyim? Gelirim inşallah.
En azından işte yani eğer yayınlarda oynayabilirsen Left 4 Dead 2'yi öneririm yani. Oyun bayağı güzel oyun. İstersen biraz hikayesinden bahsedebilirim.
Oynarım oynarım. Yo yo, çat pat biliyorum, oynadım yani ama yayında oynamadım. Hani arkadaşlarla gireriz biraz oynar geçeriz yapıyordum, anladın mı? Tamam. Yeterince süre oyaladık, o da neydi dedi.
Öyle. Öyle.
Musa takip etti beni. Demek ki yaşıyormuş Musa. Buradan teşekkür ederiz. Bölgeden kaç dedi. Şunu aşağı atalım. Şu adamı öldüreyim de bari şey geçsin. Oğlum o da kaçıyor ya. Yetişmesi mevzu. Şeyle vurayım bari. Oku nereye koyduk? Bire koymuşuz.
GTA 5 oynamayı düşündün mü?
Ney?
GTA
Şöyle GTA 5'i çekmeyi düşünüyorum ama online oynadığımız için genellikle çekmedim. Ama inan aklımda var. GTA'nın hangi serisini hiçbirini oynamadım.
Bak,
Yalan olmasın. Diğer oyunlara öncelik veriyorum şu an.
abi GTA San Andreas'tan başla. San Andreas çok güzel.
Yok be, Vice'dan başlarım öyle bir şey olsa ne? Birden başlarım. Vice de iyi.
Aa, o da doğru. Vice daha iyi.
Daha iyi diyemem ama iyidir yani. Abi ayıp ediyorsun ha. Abi ben seni sevdim. Neye ayıp ediyorum ya? Sesin çıkmıyor diye dedim. Ayıp ediyorsun demiş.
Adam dedi sanki. <laughs>
O çocuğa karşılık verdim.
Şimdi
Bu oyunda en çok...
ben bir aralar Metin 2'ye sarmıştım biliyor musun?
Ay, adamların önüne düştüm. Metin 2 oynamadım biliyor musun? Ciddi ciddi oynamadım yani.
Çok güzel oyun abi.
Birkaç kere girmeyi denedim ama sadece denedim yani. Şu samanın içine girelim. Sıkıntı yok. Eyvallah.
Gitmemin nedeni
Sıkıntı yoksa eğlence çok olur inşallah deyip abi niye oynamadın? Neyi niye oynamadın? Metin 2 mi? Ya aslında bir dönem şöyle bir göz attım nasıl bir şey diye.
abi bayağı çok güzel.
Ama o kadar yani. Şu adamı öldürmem lazım hemen. Şarjörü değiştiriyoruz. Sol üst efendim.
Oynamayı sevdiğim oyunlardan bir tanesi.
Metin 2 mi?
Evet.
Ben o oyuna hiç girmedim. Bana da karmaşık gelir çünkü hani hiç girmedim yani. Bir aralar şöyle bir göz attım. Kılıçtır balıktır sıkıcı geldi.
Bilgisizliktendir diye ümit ediyorum.
Ben de. Hayır ya ben de öyle başladım aslında. Ondan sonra ben de alışmaya başladım oyuna.
Bir şey diyemem.
Oyuna en az böyle birkaç bin, böyle 2000 lira yatırmışımdır rahat.
Ben daha çok hikayeli oyunları seviyorum. Onları da zaten korsan oynayıp bedavadan oynuyorum. Bilmiyorum anlatabildim mi? <laughs> Öyle 2000 lira yatırdım diyor.
Muhtemelen abi çok iyi.
Şuradan içeriye girelim bakalım burada ne görev varmış. Fahri diploma. Bilmem neyi bul, bilmem neyi teslim et. Mektubu muymuş? Gardiyanları öldürmeden önce miymiş? Öyle bir şeymiş. Fiş. O kadar İngilizcem yok.
Ee, bir de abi bir tane bir platform var ya.
Senin İngilizcen var herhalde. Hı, söyle.
Bir yayın platformu var. Başı K ile başlıyor.
Kick, tekmelemek.
Heh o. Ona hiç gitmeyi düşündün mü?
Orada hesabım var. Ama mesaj atan kişi sayısı sıfır olduğu için ve oradaki mesajları kontrol edemediğim için yok.
Ben oraya yönelirim sana yani. Güzel.
Şimdi şöyle bir şey, telefondan pencere ekrana çevirdim, TikTok'u kontrol ediyorum. Restream'le iki yere yayın açtım. İkisinin mesajı bir tane siteye düşüyor. Restream'in kendi sitesine. Yani şu an anca 3 tane yeri kontrol edebiliyorum ki kontrol edemem.
Copernico sent me.
Beni bilmem Koperno bilmem ne göndermiş. Teşekkür etti ve adamı öldürdüler. Mektubu ben ölmeden önce verdim. Bana yeterli. Suikastçıyı bul. Oğlum
Abi baş
bu adamın güzel tüfeği varmış ha. Önce şu gereksizleri öldüreyim de.
kapatsın.
Sana ok atacağım. Dur sana değil. Sana ok atacağım. Karşılık olsun.
Sana araba alacağım.
<laughs> Musa gene yayına geldi. Hoş geldin. Şimdi dur. Görünüm ayarla. Aranmalar.
Aa,
Afişleri kapat. Geri gel, geri gel. Yol üstünde yapılacak bir şey var mı diye şöyle baktım ama yokmuş. Bu oyunda mağaza satın alma meselesi falan filanı var. Uğraşsam mı, uğraşmasam mı? Kararsızım.
çok uğraşırsın. Bence gerek.
Çoğunu aldım zaten ama oyunu hızlandırabiliyorum. O yüzden dert değil. Burada kurtizanı tercih ederim.
Allah Allah. Ben YouTube yayını neden sadece ben izliyorum onu anlamadım.
<laughs> İnan
Hiç kimse gelmez yani.
yarım sene sıfır olduğunu gördüm. Şimdi oyunu hızlandırayım artık. 200 metre bana fazla geldi. Yani düşün. Yeni başladığım zamanlar kimse izlemiyordu. 3 ay falan tek başıma yayın yaptım. Tamam, ara sıra tek tük insan uğruyor da düzenli insan bulamamıştım. Şimdi gene ara sıra sağ olsun uğrayanlar var.
Tamam ben düzenli geleceğim artık buraya zaten. Sevdiğim bir yer.
İşime gelir. Hayır demem. Böyle şeyler işime gelir. Destekliyorum işime gelen şeyleri.
Ezio.
Hanımefendiyi buraya getirmişler. Doktor da var. Machiavelli nerede dedi.
I could not find him.
Bulamadım.
I brought the Contessa.
Kontes ben getirdim.
Ben buraya adamla çekerim senin için.
Caterina. Care to tell us where you have been?
Katerina, acaba bizi nerede olduğunu söyler misin?
Looking for it.
Ezio'yu arıyordum.
What of Cesare and Rodrigo?
Casera ve Rodrigo işi ne oldu?
Cesare rode off before I could get close to him, and Rodrigo was somewhere else entirely.
Casera ben yakalayamadan gitti. Rodrigo ise tamamen başka bir yerdeymiş.
That is odd.
İlginç. Rodrigo genelde Castello'da olur.
Rodrigo is usually at the Castello.
İşime gelir. Dediğim gibi işime gelen şeyleri destekliyorum. Her şey boşa gitti.
What a waste.
Alınmak yok.
No offense.
None taken.
Alınmadım.
With Cesare gone to Urbino, we must build our forces.
Casera Urbino'ya gittiğine göre derken kaçırdım.
I thought he intended to strike now.
Şimdi saldıracağız sanıyordum.
Impossible.
İmkansız.
Cesare commands a massive army in Romagna.
Cesar Romagna'da devasa bir ordu yönetiyor.
You would never reach him.
Lan gene yetişemedim altyazıya.
I say we work here, in Rome.
Bence